İçini demiştir.
Arkadaşlar maşallah. Şu dişi malaklı.
Kemik aldı gidiyor.
Halil kardeşim. Bir kardeşim de burada bakın arkadaşlar maşallah erkeğe var. Ömer kadar var. Ömer tutabiliyor mu oğlum?
Abi ben nasıl tutayım abi?
Niye la? Senin kadar diye tutaman mı?
Tutar tutar ya.
Ay maşallah. Gene bu da yavrumuz arkadaşlar, daha yeni bir yaşında. Bak hala bak dişiye malaklıya.
Arada kaynayacaksın Celal abi.
Dişi erkek gibi ya. Ay maşallah. Ömer. Tanıyor mu kankanı? Arkadaşlar köpekler birbirinden güzel ya vallahi. Buranın en güzel köpek besleyen arkadaşlar. Şu malaklı dişiye bir bakın. Erkek de boylu boysunca maşallah. Değil mi Ömercan?
Evet.
Buranın en güzel itleri. Ömer bile zor gezdiriyor vallahi. Tutamaz ki Ömer. Tutamıyor zaten.
Bunu tut Ömer bunu.
Onu hiç tutamaz.
Bak seni şöyle bir sürüklesin.
Yok. Onu hiç tutamaz. Ay maşallah. Bizim kötü itlerimiz de burada arkadaşlar. <laughs> Ay maşallah. Yaklaştır az bir şey Ömer. Erkek gitmez zaten. Dur. Fazla şey yapma. Ay maşallah.
Oğlum ayağıma bastı, ayağımı çekemiyorum. <laughs>
<laughs> Herkesin işi gücü rast gitsin arkadaşlar.